Yalnız değiliz.
Kanka abi bunlar şaka mı? Buraya gelmeleri.
Sen nasıl o kadar hızlı bildin be abi?
Benim notum bitti bu arada. Ya nereye attın be adam ya? Şimdi
<laughs>
şunu Allah kahretmesin tövbe. Şunu şöyle atayım, bunu böyle alayım, bunu böyle alayım, şunu şöyle alayım. Şunu alayım. Oo. Allah Allah. Ben niye hiçbir şey yapamıyorum bugün?
Yine burada fullenek.
Geliyorum kanka bir saniye.
Seni fullemiş olabilir gerçi şu arkadaş ama.
Bir 60 can vermiş. Kanka sen fullen. <laughs> Allah beni full dedi.
Fullendim.
Ben de tam yardıma geldim.
Lootum da nice.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gel gel. Görev var. Lan. Kanka şuraya eksik bizi 3 saniye uçur.
İzle. Oraya çıkmadan 3 saniye uçuracağım.
Oy 1 2 3. Saydı.
Oldu değil mi sende de?
Aha oldu.
Vigu vigu. Jik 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 jik.
O ne la?
Bilmiyorum. Öyle bir şarkı içimden koptu.
Video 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 video.
Belki. Belki şarkı bile değil. Aha kanka şurada kapışıyorlar. Koş koş koş. Atla.
Geliyorum. Atla.
Sen gel sen gel. Hatta gel iki kişi iki araba gidelim. Koş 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 koş.
Tamam. O tacı geri alacağız Osman hadi. Oy fena savaşıyorlar.
Açıktan al kanka.
Helal.
Bu düştü.
Koydum buna.
Havaya uçtu. Nerede göremiyorum.
Bu gitti. Bu da gitti.
GG. Kalmadı adam.
Olmadı be. Sensiz olmadı. Kanka bir savaş.
Hala kapışıyorlar. Bana mı sıkıyorlar?
Burada.
Kanka mermi yeniliyorum bekle.
Aha bizim adam öldürdü lan. Kanka şurada başka bir savaş var.
Nerede diğer adam ya?
Oy düşürdüm. Buna da 110 vurdum.
Bunu aldım ben.
Kanka şurada.
Nerede?
Kanka atla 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 atla.
Neredesin? Arabaya mı?
Aha.
Kanka dur.
Hızlı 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 hızlı. Birini düşürdüm.
Bir sürü loot, bir sürü loot vardı lan.
Diğerine de 110 vurdum.
Kanka o kalktı diğeri de can bastı. Şimdi gideceğiz öleceğiz.
Hayır diğer kalkmadı oğlum. Öldü.
<laughs> He, öldüm. Ne taraftaydı?
Buraya geldi adam işte. Dur bakayım bizim adam yaklaşınca şey yapıyor. Ha bak şurada ölmüş olabilir o başkası öldürmüş olabilir. Neyse gel geri gidelim lootları toplayalım o zaman. Çok büyük heyecan yapmış.
Bir gaza geldim kanka.
Kanka AWP'yi çok iyi vurdum orada. Ayıptır söylemesi.
Hissettim.
Düşüyorlar.
Bunu almak istemiyorum ya. Şimdi daha iyi. Hemen bir sonraki şeyi bulalım.
O ne be? Biri sıkıyor ha.
Oo bak bak bak. AWP AWP. 110 vurdum.
Ondan mütevellittir kaçıyorlar kanka.
275. Düştü.
Helal olsun. Ölmüş olması lazım.
Öldü zaten. 110 daha vurdum şuraya.
Kanka diğeri şu çalın içinde.
Kanka ben dalıyorum.
Tamam.
Dalamadım ya.
Dikkat. Dikkatli ol ama. Ben çok geri kaldım kanka.
Öldü.
Helal olsun.
Bakayım. Şu ne? Bunu alayım. Kanka başka bir savaş daha var.
Aldım.
Helal.
Aa bak diğeri de orada.
Oy!
Helal olsun.
Headshot. Ne yapıyorum lan ben?
Kanka onu sen kendin söyleyeceksin bana da.
Oğlum ölürsek çok üzülürüm ya. Çok güzel vuruşlarım var.
Ölmeyeceğiz kardeşim ya.
Ve şöyle bir sıkıntı var. Mermim yok. Bak birincilik tacı da yukarıda kalmış anasını satayım. Kanka mermim varsa bana mermi atabilir misin? Scar.
Hangisinden lazım?
Scar ve AWP. Dur bir şuraya toplayayım.
Gel şu şeye tepeye çıkalım.
Tamam Scar yine biraz var da. AWP'de 20 tane oldu. Yeter herhalde ya.
Bende 31 AWP var, olmadı atarım sana.
Tamam bende de 20 tane var yeter. Kanka yavaş yavaş gitsek mi alalım?
Aynen.
Aa! Gel kanka burada araba var.
Nerede?
Ya dur ben arabayı alıp geleyim. Ben aşağı düştüm de yanlışlıkla.
Hmm.
10 kilimiz var. Çok iyi. Adam.
Helal.
Sıkıyorlar kanka, havaya uçurdu.
Senin mi şurada?
Yani bana yardıma gelmen lazım kanka. Bana sıkıyorlar çünkü.
Geliyorum kanka. Nereden sıkıyor lan bu? Atla kanka arabaya. Şuradan sıkıyormuş.
Size koysan olur. Allah'ım.
Yine var.
Kanka sıkıyor. 110.
Kanka ha gördüm. Göremedim. Bir işaret mi? Ha gördüm.
52.
Öldü.
Kanka. Sen nasılsın başa belası.
Atla kanka.
Adam var bu arada ya.
Şuna lan mor orada. Keleş mi o?
Sıkar. Alacaksan al.
Ha şey sıkarım. Aldım. Hadi gidelim. Çok durmayalım burada.
Adam var kanka.
Atladın mı? Ha. Aha.
Adam var bak. Şu şeyin tepesinde, çatısında.
Kanka çok var çok. Gel gidelim gel gel. Çok var.
Arkamızda da var.
Oraya girersek ölürüz.
Yakınımızda da var bu arada. Ayak sesi duyuyorum çünkü.
Oha. Kaç tane var orada?
Kanka şu binaya gel. Şu binaya gel, yanıma gel.
Sen indin mi?
Evet indim. Kanka bir gel. Buradan adam görülüyor zaten.
116.
Bu düştü. Ha bunun kankası bana sıkıyor.
Güzel. Yok lan bizim adam sıkıyor.
Kanka geri gel biraz.
Kanka şurada adamla savaşıyorum. Aldı beni. Çok vurdu.
Adam nerede? Ha.
Kanka sen çok çok uzağa gittin.
Ya amına koyayım ya. Uf.
Kanka sen niye oraya gittin ki?
Adam vardı oğlum. Kayanın arkasında adam. Solunda da adam var. Gitme gitme. İnme kanka. Solunda adam var.
Kanka yapacak bir şey yok. Keşke çatıda kalsaydım. Neyse yine de.